Ben e, bu sponsorluk talebimi ilettikten sonra Turgay Bey'den bana bir e, hem e, futbol hem de voleybolla ilgili bir e, işte forma reklamları, işte ısınma formalarının üstündeki reklamlar vesaire bir bütçe geldi. Ben bu bütçenin üzerine hem e, kulüp sahibi arkadaşlarımla hem de daha önce geçmiş yıllarda reklam veren kişilerle yaptığım görüşmeler sonucunda yirmi sekiz Nisan e, tarihinde, iki bin yirmi iki tarihinde resmi Endo antetli bir kağıda işte tüm içerikleri, başarı primi, futbola, voleybola ve baskete nerelere neler verilebilir şeklinde bir teklif hazırlayarak hem e, kulübe hem de e, Turgay Büyükkarcı'ya teklifimizi ilettim. Akabinde Mayıs ayında e, birebir bütün şartlar aynı olmak koşuluyla benim teklifime istinaden Karşıyaka Spor Kulübü antetli kağıdıyla da bana bir sözleşme gönderildi.
Evet.
Ben sadece bu sözleşmede bir tek maddenin eklenmesini ricacı oldum. O da Endo şirket ismini kullanarak Endo e, isim sponsoru olacak ama ödemeler Bostek firmasından yap- yapılacak dediğimde de avukatlar e, okey verdiler.
Hı hı.
Daha sonra e, Haziran e, Genel Kurulu'nda da zaten Turgay Bey e, açıklama yaparak benim ve Endo'nun isim sponsorluğunu ki bana danışmadan orada bir açıkladı.
Evet.
E, ben yine de kendisine bu konuda o beni onur ettiğimi teşekkür ederek bildirdim. Akabinde e, Temmuz ayında yine kendisinden formaların dizaynları bana geldi. Ağustos ayında futbol şubeden Endo Karşıyaka forma e, sponsorluk dosyası diye bir dosya geldi. Ben e, tabii sonra bu arada da Karşıyaka Basketbol Şube'deki yönetimi devralmıştım. Orada ayrılma kararını da ben bizzat kendisiyle birebir konuştum. O konuşmada da e, yazılı olarak verdiğim teklifin devam ettiğini, hiçbir değişiklik olmadığını ve talep edilirse basketbol şube yönetiminde de olmaya devam edeceğimi tekrar yineledim. O da aynı görüşte olduğunu bildirdi. Daha sonra hiçbir bilgi bana kulüpten yapılmadan e, hem sponsorluk olmadığını ilk maça çıkışta zaten öğrenmiş olduk. E, ondan sonra basket maçları başladığında da L E D reklamlarının ortada olmadığını gördüm. Tabii burada benim iki bin yirmi iki sezonundan şirket, e, kulüpten alacağım Ciddi bir meblağ da var. E, bunun peşinde hiçbir zaman olmadım ama en azından L E D reklamların devam etmesi, işte en azından koltukların verilmesiyle bunun bir üç dört yıllık, e, bir sponsorluk anlaşmasına dönüşmesi hepimiz için iyi olurdu. Ama, e, böyle takdir ettiler.